Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız ve herkese bol şanslar dileriz.
Koşu numarası
1. Tarih 22 Ağustos Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 4 numaralı at ve 6 numaralı at.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 3 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
2. Tarih 22 Ağustos Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı at ve 5 numaralı at.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 3 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
3. Tarih 22 Ağustos Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı at, 2 numaralı at ve 3 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
4. Tarih 22 Ağustos Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 3 numaralı at, 2 numaralı at ve 8 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
5. Tarih 22 Ağustos Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 6 numaralı at tek ve en son olarak da 1 numaralı at, 5 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
6. Tarih 22 Ağustos Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı at tek.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 4 numaralı at, 7 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
2. Tarih 22 Ağustos Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı at ve 5 numaralı at.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 6 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
3. Tarih 22 Ağustos Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 2 numaralı at ve 6 numaralı at.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 5 numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
4. Tarih 22 Ağustos Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı at, 13 numaralı at ve 5 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
5. Tarih 22 Ağustos Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı at, 10 numaralı at ve 11 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
6. Tarih 22 Ağustos Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 1 numaralı at tek ve en son olarak da 4 numaralı at, 7 numaralı at yazabilirsiniz.
2025. Koşu numarası
7. Tarih 22 Ağustos Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada 8 numaralı at tek.
2025.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 10 numaralı at, 7 numaralı at yazabilirsiniz.